Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bu haftaki sorumuz diş beyazlatma ile ilgili. Danışanımız soruyor ki diş beyazlatma sonrası hassasiyet nasıl önlenir?
Arda, diş beyazlatma sonrası hassasiyeti önlemenin en iyi yolu diş beyazlatma işlemi sırasında dişte hassasiyete sebep olacak uzun süreli beyazlatma işlemi yapmamaktır. Bunu nasıl yapıyoruz? Biz kliniğimizde beyazlatma işlemini ikişer seans şeklinde 15'er dakikalık periyotlarda yapıyoruz. Yani beyazlatma işlemini ne zaman 15'er dakikalık 3 seans, 4 seans gibi bir süreyi uzattığımızda kullanılan materyalden dolayı, yani bu kullandığımız materyal ne işe yarıyor? Biz beyazlatma işleminde karbamid peroksit dediğimiz bir materyal kullanıyoruz. Uzattığımız zaman süreyi dişin üzerinde, yani dişin sinirinde uyarılmalara sebep oluyor.
Maruz kaldığı süre uzuyor maddenin.
Aynen. Maddenin kaldığı süre uzun olduğunda en ideal sürenin yıllarca, yani hem bilimsel çalışmalarda hem de bizim klinik deneyimlerimizde gözlemlediğimiz 15'er 10 dakikalık periyotlar ikişer seans şeklinde hastamızı dinlendirerek ikişer gün arayla, üçer gün arayla yaptığımız beyazlatma işlemi. Bu şekilde yaparak istediğimiz sonucu çok hızlı bir sürede almasak da ortalama işte istediğimiz sonucu yakalamamız bir hafta, 2-3 ziyaret şeklinde oluyor. Bazen tabii ki bir seferde de sonucu yakalayabiliyoruz ama olabildiğince 2 seansı geçmemeye çalışıyoruz. Bazen bir seansta da işlemi kestiğimiz oluyor. Yani hastamızın hareketlerini dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Yani dişinde bir uyarma, yani nasıl bir şey? Mesela ekşi bir limonu yediğinizde nasıl dişinizde bir kamaşmaya sebep olur? Beyazlatma işleminde de bu tarz bir şeyler gözlemlersek hastamıza bunları düzgün bir şekilde baştan anlatıyoruz. Ne yapıyoruz? İşlemi hızlı bir şekilde kesiyoruz. Hastamıza florid içerikli, dişin hassasiyetini azaltan ya da yok eden özel sıvılar uyguluyoruz dişlerinin üzerine. Nelere dikkat etmesini, bol bol su tüketmesini rica edip bu şekilde seanslarımızı belirleyip daha problemi yaşamadan baştan tedbirini almış oluruz. En ideal hassasiyeti önleme yöntemi hastamızın hareketlerini dikkatli bir şekilde takip edip beyazlatmanın onun üzerindeki etkisini gözlemleyip herhangi bir hassasiyet ya da rahatsızlık olacağı zaman ya da bunu hissettiğimizde bunu lokalizlemek en ideal tedavi yöntemidir.
Hocam peki bunda hastamızın diş iğnesinin durumu ne derece etkili, ne kadar önem arz ediyor?
Tabii ki şimdi beyazlatma işte o da başka bir durum. Şimdi hastamız bize beyazlatma işlemi için başvurdu. Dişlerini kontrol et. Minelerde ciddi çatlaklar, çürükler söz konuysa zaten beyazlatma işlemini tercih etmeyiz. Bizim bundan bahsettiğimiz durum, yani dişinde çürük yok, sağlıklı, heh, ortam uygunsa benim söylediğim yöntemler tedaviye uygun bir kişide yapıldığında bunlar söz konusu. Değilse dişin üstünde ciddi çürükleri olan, çatlakları olan bir insan zaten beyazlatmaya uygun değildir. Öncelikli olarak o dolguların, o çatlakların onarılması sonrasında beyazlatma işleminin tercih edilmesi gerekmektedir.
Hocam, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Anton.
Bir sonraki İşe Dokun sohbetlerde görüşmek dileğiyle.
Bizi takip etmeyi, sorular sormayı, birbirinize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.